Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım. Sevelim, sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz.
Namaz için üstümüzde duranlara selam olsun.
İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır.
Biz gelmedik dava için. Bizim işimiz sevda için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldik.
Derdi dünya olanın dünya kadar derdi vardır.
Kırma dostun kalbini, onaracak ustası yok. Soldurma gönül çiçeğini, sulamaya ibrik yok.
Hiç hata yapmayan insan hiçbir şey yapmayan insandır.
Ve hayatta en büyük hata kendini hatasız sanmaktır.
Kimde bir güzellik varsa bilsin ki ödünçtür.
Her bildiğini söyleme ama her söylediğini bil.
Bilmeyen ne bilsin bizi, bilenlere selam olsun.
Gönlü taş olanın dilinden zehir tutar.
Dil söyler, kulak dinler, kalp söyler, kainat dinler.
Zehirle pişen aşa kim gelir?
Paylaştığın senindir, biriktirdiğin değil.
Gelmedim kavga için, benim işim sevgi için.
Mal sahibi, mülk sahibi. Hani bunun ilk sahibi.
Mal da yalan, mülk de yalan, var biraz da sen oyalan.
Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım. Sevelim, sevinelim, dünya kimseye kalmaz.
Cümleler doğrudur, sen doğru isen, doğruluk bulunmaz, sen eğri isen.
Söz ola kesese başı, söz ola kestire başı.
Yaratılanı hoş gör, yaradandan ötürü.